Arkadaşlar e, herkese merhaba. Bugün Focus iki buçuk aracımız var. Aracımızın ısıtma bujisi patlak. Isıtma bujisini söktük. Isıtma bujisini söktük. Şansımız yaver gitti. Allah'a şükür kırılmadı. Şöyle yerini de göstereyim size. Orada delik var. Gördüğünüz gibi. Diğer bujilerimiz yerinde. Diğer bujilerimiz sağlam. Bir tanesi patlaktı. Onu değiştirelim dedik. Allah'a şükür kırılmadan söktük. Arkadaşlar bunlarda kronik bir rahatsızlık var. Bunlar kırılıyor. Bunları sökerken fabrika öyle bir gıcık yapmış ki şuradan parmağımla gösterdiğim yerden çat diye kırılıyor. Bilmeyen ustalar da direkt olan gücünü veriyor, kırıyor ama sökülmüyorsa zorlamanın hiçbir anlamı yok. Bir ileri bir geri bir ileri bir geri yavaş yavaş. Pas sökücü, ne bileyim ondan sonra yağlayıcı sprey. Vallahi bazen kola bile <laughs> denediğimiz oluyor. Asitli olduğu için. Bazen sökülüyor, bazen sökülmüyor. Bazen kırılıyor, bazen kırılmıyor. Bu mesela bugün kırılmadı. Allah'a şükür tek seferde söküldü. Aracımız Ford iki buçuk. Gördüğünüz gibi. Tek seferde söktük bugün bunu. <clears throat> Normalde kırılabiliyor ama şanstan kırılmadı bu. Tek seferde söktük. Arkadaşlar ee, şöyle göstereyim. Tam şuradan tornavida gösterdiğim yerden kırılıyor. Geçenlerde başıma geldi. Benimki tam şuradan kırıldı. Tam tornavida gösterdiğim yerden kırıldı. İçinde kaldı. Geri kısım komple çıktı. Ben de ne yaptım? Tornavidayla yukarıdan çaktım. Bunu piston tepesinin üstüne düşürdüm. Kaçıncı göz atıyorum? Dört, birinci göz. Piston tepesinin üstüne düşürdüm. Enjektörü söktüm. Enjektörün yuvasının içinden mıknatıs aldım. İnce mıknatısla. Mıknatısla onu çıkardım, aldım oradan. Ama çok uğraştım. Bayağı uğraştım. Çünkü şansımızdan bunun dik gelmesi lazım ucunun. Dik gelmezse yan gelse mıknatısın ağzı, yukarı gelince ne olacak? Zaten küçük bir ağız, oradan çıkma imkanı yok. Dik getirdik, şansımıza tek seferden çıkardık. Yani arkadaşlar bunu sökerken mutlaka ve mutlaka dikkatli sökün. Bakın diğer bujimizin bir tanesi burada. Bir diğeri burada. Bir diğeri de şurada E G R borusunun altına kalıyor. Dört tane bujimiz var. Dediğim gibi bunu sökerken çok dikkatli olun. Kırılma riski yüzde elli. Kırılabilir, kırılmayabilir. O artık şansınıza kalmış. Şansınıza kalmış bir olay. Yeni bujimiz gelse hemen takacağız. Yeni bujimiz de daha gelmedi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür güzel videoların gelmesi için kanalıma lütfen abone olun. Hayırlı günler.